Evet Deniz, tekrar hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Bu üçüncü gelişin.
Evet.
Nereden geliyordun onu da söyleyelim arkadaşlar.
Evet. Hatay'dan geliyorum.
Çok uzaklardan geliyor Deniz kardeşimiz. Sağ olsun bizim için gelmiş. Şimdi en önemli soru şu. Herkes soruyor. Perma yaptırdım. Saçım döküldü. İşte olmadı, bozuldu. Bir hafta, bir ay gibi süre ya da saçım seyreldi, döküldü gibi sorular aldık. Yaptırmayın diye söylüyorlar, yorumlar yapıyorlar yani. Sence buna katılıyor musun?
Abi bu benim üçüncü yapışım permayı. Herhangi bir saç dökülmesi yaşamadım.
Bu üçüncü oldu.
Aynen.
Hiçbir şekilde dökülme falan yaşamadım.
Hiçbir şekilde yaşamadım.
Önemli olan burada neymiş?
Kalite.
Malzeme kalitesi ve işçilik kalitesi.
Aynen.
Biz de onu sunuyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Tavsiye ediyorum ben.
Deniz kardeşim de tavsiye ediyor. Onun haricinde bakım olarak bir şey yaptın mı kardeşim?
Ee, tuzsuz şampuan kullandım. Elidor Belirgin Muktedir.
Daha belirgin olması için, kabarmaması için saçın.
Aynen.
Bunların haricinde başka bir şey yok.
Yok.
Memnunsun.
Evet.
O zaman üçüncü perman da hayırlı olsun.
Herkes.
Güle güle kullan. Bir dahakine inşallah görüşürüz tekrardan.
Eline sağlık abi. Teşekkürler.
Herkese bay bay. Hoşça kalın.